Ver bana üstteki bombatı. Üstteki silah hangisi patladı aga?
Ben çay içiyorum ya. Sen devam et bakalım.
Allah Allah.
Aynen düşersin, aynen düşersin, aynen düşersin.
Arka var beyler.
Bunu ayarlar kırk F P S sanırım.
Aynen arkamıza dikkat et.
Bizim araca niye bindiriyorsunuz amına koyayım?
Abi ya amına koyacağım.
Öldü. Helal. Aynen
Oğlum G B burası, G B burası.
Yandım, yandım, yandım. Layden bin. Layden bin arka var.
Yandım ana.
Arka geldi, arka köprü geldi, arka köprü geldi.
Bin bin bin.
Benzinlik geldi, benzinlik geldi.
Adam atamadı.
Lan yine arabadan.
Bir can, bir can, bir can.
Tamam aldırtmıyoruz, aldırtmıyoruz, aldırtmıyoruz.
Aldırtmayız, aldırtmayız. Bir de şey diyeceğim Berk, Riot'un camları geçirmiyor değil mi?
Geçirmiyor, geçirmiyor, geçirmiyor.
Lan arka nereye sıkacağız?
Oyun kasıyor.
Amına koyayım.
Ne oluyor?
Nasıl oldu?
Üç hesap var.
Anasını götünden sikeyim.
Bin.
Başka?
Vurun bunları, vurun bunları, vurun bunları.
Vur vur.
Kaç kişisiniz oğlum?
Ne oluyor ya?
Oğlum ne yapıyorsun?
Düştü, düştü, düştü,
Oha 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 oha.
Atla, atla, atla.
Kaçırın adamı, kaçırın adamı.
Bizim adam.
Oğlum dur amına koyayım lan.
Efan bas, Efan bas.
Amma edet götünü sikeyim.
İndiğin yere bak kanka.
Ananı sikeyim ne oluyor? Savaş alanı amına koyayım.
Efan bas, Efan.
Aşağıda Camlardan geçiriyor.
Bozuluyor, bozuluyor, bozuluyor.
Arka camlardan mermi geçiriyor.
Yere merak atmayın.
Vur vur vur.
Cama açık şu an, cama açık şu an, cama açık.
Ananı sikeyim ne oluyor?
Efan bas, Efan gerizekalı.
Vur vur.
Vuralım şunu.
Her
Çek şunu.
Beyler gelin şu Riot'u bırak. Herkes gelsin Riot'a.
Gel.
Beyler.
üç yüz elli
Bir posta daha, bir posta daha para, bir posta daha para.
Ananı
sikeyim.
Oha.
Tamam uzayın, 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 uzayın.
Beyler, beyler, oğlum beyler kaldı burada.
Kanka.
Çene çürük.
Allah
Aa, oğlum admin geliyor. Admin bize ışınlanıyor. Baba bize ışınlanıyor. Yarrağı yedik, yarrağı yedik.
Yayın aç, yayın aç, yayın aç.
Amına koyayım yarrağı yedik. Aa.
Yayın aç.
Patladık. Na ananı sikeyim, ananı sikeyim. Orospu.